Yılbaşını kutlayan yahut Noel'i kutlayan Müslüman dinden çıkmış olur mu? Meseleye önce şöyle yaklaşmak lazım. Bir Müslüman her haliyle Müslümanca davranması gerekir. Her durumda Müslümanca davranması gerekir. Çünkü İslam hayatımızın her aşamasına karışıyor. İslam bizim yememiz içmemizden tutun, giyinmemizden tutun, efendim yatmamıza, kalkmamıza kadar her alanımıza müdahale ediyor. O ki Rabbimize iman ettik, o ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iman edip Müslüman olduk. O zaman bundan sonra artık Rabbimize teslimiz, Kur'an'a teslimiz, İslam'a teslimiz ve bize ne emredilirse onu yapmak durumundayız. Şimdi Rabbimizin emirlerine bakıyoruz. Estaizu billah. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar buyuruyor Rabbimiz. Hud suresi yüz on üçüncü ayet-i kerime. Zalimlere asla meyletmeyin. Eğer olur da onlara meyledecek olursanız fetemessekumun nar, size de ateş dokunur buyuruyor Rabbimiz. Yine başka bir ayet-i kerimesinde la tettehidul yehude ven nasara evliya. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin buyuruyor. Yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bakıyoruz. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyuruyor. Kim bir topluluğa benzerse, benzemeye çalışırsa o da onlardandır buyuruyor. O yüzden Müslüman, Müslümanca davranmalı ve asla ehli küfre benzememelidir. Bir benzerlik söz konusu olmamalıdır. Şimdi Noel, yılbaşı gibi tarihler, bunların kutlanması, bunların efendim sevinç günü, bayram günü olarak kabul edilmesi Müslümanların örfü, Müslümanların adeti değildir. Bunlar küffarın e, kıymetli ve değerli saydığı günlerdir. O yüzden Müslüman bu günleri kutlayamaz. Peki kutlayacak olursa ne olur? O zaman iki durum var. Bir, eğer bu günleri kutlarken bu günleri tazim etme, bu günleri gerçekten mübarek, mukaddes görme gibi bir niyet taşıyacak olursa bu Allah muhafaza dinden çıkmasına sebebiyet verebilir. Çünkü bir insan Hristiyanın, Yahudinin mübarek gördüğü, onun mukaddes gördüğü şeyi eğer kendisi de mübarek, mukaddes görürse o zaman ona tazim etmiş olur ki küfrün sembolüne, küfrün bayramına tazim etmek insanı dinden çıkartır. O yüzden bu manada çok tehlikelidir. Ha ben Noel'in, yılbaşının caiz olmadığını, kutlanmam, kutlanmaması gerektiğini kabul ediyorum ama nefsime yenik düştüm, gevşekliğimden, yanlış olduğunu bilmekle birlikte bunu yaptım. Ha, bu durumda bu kişi dinden çıkmış olmaz ama dinden çıkmış olmaması bu yaptığını meşru da e, kılmaz. Yine günahkar olur, haram bir iş yapmış olur, tövbe istiğfar etmesi gerekir. Eğer toparlayacak olursak hasılı kelam, bu günleri Müslüman asla kutlayamaz ama tazim ederek kutlarsa dinden çıkarken, tazim etmeden gevşekliğinden dolayı kutlayacak olursa o zaman bu da kendisini harama sokmuş olur ve caiz olmaz kesinlikle.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.